Zaman hancı bulutu yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasreti borcu? Neredesin ay yüzlü? Zaman hancı bulutu yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasreti borcu? Neredesin ay yüzlüm? Gece çöker günler solar, gözlerime yaşları dalar. Hatıralar beni de ağlar. Neredesin ay yüzlü? Karakollar mı kuruldu? Kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün de.